Haydi bakalım çocuklar, siz şöyle bir geçin. Geçin bir oturun, bir soluklanın. Ben de size şöyle güzel bir çorba getireyim, içiniz ısınsın. Olur mu?
Kebap, ben çok seviyorum kebapçı.
Tabii, ha, kralı burada. Oturun bakalım, haydi. İyi, çok iyi. Suzan'ım.
Veysi.
Yahu Suzan, şuradan iki çorba koysana. Misafirim var.
Aa, kimmiş Veysi?
Yahu iki adet turist. Yollarını şaşırmış garibanlar. İtin biri de bunlara yanlış yol tarif etmiş mi? Dolanıyorlardı öyle bir başlarını aç bir aç. Aldım geldim.
Ay Veysi, sokaktaki kediyi köpeği topladın ya, bir de şimdi turistleri mi getirdin? Vallahi kızdıracaksın babamı ha.
Öyle deme Suzan. Sevaptır. Ya onlar da Allah'ın kulu. Bir de çirkin çocuklar ki sorma.
Ya sen ne kadar güzel bir adamsın Veysi. Öpeceğim gel.
Olmaz.
Aa niye?
Al Suzan. Olur mu hiç? Mesai saatleri içinde iki personelin birbirine hallenmesi olmaz.
Mesai bitiminde yakalarım ama.
Olabilir.
Ya sonuçta birbirimizin helaliyiz. <laughs>
Hadi çorbaları koy.
Yardım edeyim sana. Ay nasıl yakışır. Tatlı oluyor böyle <laughs> üniforma gibi.
Sağ ol. Babacığım, ne yapıyorsun mutfakta?
Kim o yanındakiler damat?
Hiç sorma babacığım, hiç sorma, hiç sor. Anlatayım. Şerefsizin biri bu turistleri kandırmaya kalkışmış. Arnavutköy diye başka bir mahalleye göndermiş bunları. Yahu çocuklar burayı arıyor, bu it başka bir mahalleye gönderiyor. Yavşağa bak ya. Turist bizim veli nimetimiz değil mi baba? Neyse ki bana rastladılar. Ben de tuttum kollarından aldım, buraya getirdim. Birer de çorba verdim.
İyi bok yedin.
Efendim babacığım?
İşine bak. İşine bak.
Bakayım baba.
Veysi. İç güveysi. Boynun altında kalsın Veysi. Dilin ensenden çekilsin değil mi? Veysi! Veysi!
Efendim babacığım?
Oğlum buralarda bir şey gördün mü yerde?
Ne gibi?
Elinin körü gibi, ne gibi işte. Yani bir eşya gibi, bir fotoğraf gibi, herhangi bir şey.
Baba yerde bir şey yok. Yerde bir şey olsa ben görürdüm.
İşine bak, işine bak.
Olur.
Uğursuz Veysi. Uğursuz Veysi. Seni gördükten sonra benim işim hiç rast gider mi?
Dikkat değmesin yanar.
Oo Çavi kardeş. Alıştım bakıyorum yeni işine.
Yani.
Alıştı alıştı. Vallahi ben çok memnunum. İyi ki almışız işe Charlie oğlumu.
Çavi.
Charlie.
Ha iyi. Gel de şu etleri doğra o zaman.
Yok, <laughs> ben et yok kesmez. No, no, no.
Oğlum Charlie'yi garson olarak aldık işe. Kebapçı değil sen yap işini.
Aynen, ben kebapçı değil, garson.
Allah Allah Allah. Ya o anne zaten garson vardı. Sen bana bir tane yardımcı alsaydın. Sabahtan akşama kadar dolap beygiri gibi dönüyorum dükkanda.
Ay vallahi doğru söylüyor anne. Akşama hali kalmıyor, yatacağı yeri bilmiyor zavallı koca.
Erkenden uyuyorum.
Oğlum baban yardım ediyor ya sana.
Nerede ediyor anne acaba? Ha? Hiç dükkanda gördüğümüz yok ki. Fahri üye gibi geziyor ortalıkta.
Bu da doğru. Aman sus, program başladı.
Kocacığım. Kaplanım. Veysişko. Veysi? Aa! Uyudun mu Veysi? Aa, ama böyle takvimin ilk gecesinden uyursan olmaz ki. Aa, şuna bak horluyor bir de. Veysi!
Allah! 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 Suzan, deprem mi oluyor ya?
Ha, deprem oluyor. Deprem olsa uyanacağın var sanki. Ya aşk olsun Veysişko, ben sana demedim mi bu gece önemli diye?
Dedin. Suzan, Allah'ın adını verdim.
Hı.
Çok uykum var. Hadi uyuyalım. Hadi. Hadi gel. Gel uyu.
Ay bana ne oluyor? Benim niye uykum var? Senin yüzünden mi acaba? Benim de uykum geldi. Neyse. Bir geceden bir şey olmaz herhalde. Neyse. Şöyle dön. Horlamazsın öyle.
Ben çok sevdi bu at yarışı. Acayip güzel bir şey bu.
Tabii tabii, evet.
Harika. Zola. Para, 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 soldi. Bak paralara, bak paralara. Hepsini ben kazandı.
Aferin, aferin.
Çok ballı. İlk kuponda altılıyı tutturdu.
Tantuni de yedi ben. Acayip güzel bir şey de senin ne oldu sana?
Abi bir şey yok ya. Bugün sadece biraz yorgun ben. Çok çalıştı o yüzden. Hadi siz gidin ya. Tamam bir şey yok.
Nasıl yok? Nasıl yok? Allah Allah. İtalya'da gemilerin mi battı oğlum?
Abi benim İtalya'da gemi falan yok.
Yoruyorsun insanı. Güzel kardeşim. Bir derdin varsa söyle. Veysi abin derman bulsun yahu.
Tam adamı biliyor musun? Sen anlat, çözüyor her türlü. Benim birkaç iş var. Siz şey yapın. <laughs> Hadi görüşürüz.
Anlat.
Veysi abi, görücü ne demek?
Hı. Ney?
Görücü.
<laughs> Hayta mısın ya sen? Görücüyü ne ara öğrendin? Bana bak, yavuklu mu var lan senin?
Ha?
Yani şey gibi aşkito, baby sucu, cavur civciv, manita ulan.
Tamam yani. Yani hani.
Anladım, anladım. Tamam. <clears throat> Şimdi görücü şöyle oluyor. Oğlanın ailesi kızın ailesini görmeye gidiyor.
E peki sonra?
Sonra ne? Kızı görüyorlar, beğenirlerse alıyorlar gidiyorlar.
Ya oldu ki kız beğenmedi peki?
Kimi beğenmedi?
Yani görücüler geldi ya.
Evet.
Bak şimdi kız geldi, tamam görücü de geldi.
Tamam.
Ama kız beğenmedi. Ya da kızın kalbi başkasında. O olabilir.
Ben seni hiç anlamıyorum artık. Benim kafamı iyice karıştırıyorsun. Aa, Handan teyze.
Oğlum.
Hoş geldiniz. Verin öpeyim. Nuri amca.
Nasılsın oğlum?
İyiyim efendim, iyiyim. Çok şükür iyiyim. Nuri amcam sen nasılsın?
İyiyim, sağ olasın ya.
Yıldıray. Allah Allah ya, bu nasıl söylenmez de deve gibi olmuş maşallah ya. Vallahi güzel olmuş.
Sağ ol abi.
Siz hayırdır bize mi geldiniz?
Evet, hayırlı bir iş için geldik.
Hayırlı bir iş mi? Ne gibi?
Azra'ya görücü geldik. Nasipse Yıldıray'ı alacağız.
Hadi ya. Ulan hep nasip bu işler. Hep nasip, hep kısmet. Hayırlısı diyeceksin, denize atacaksın. Buyurun siz geçin efendim, biliyorsunuz ben yasaklıyım, gelemiyorum.
Veysi oğlum. Babanla barışmadın mı ya?
Ama şöyle düşünüyorum. <clears throat> Eğer kucağına bir torun verirsem bence affedecek.
Hadi oğlum, biz daha fazla gecikmeyelim.
Hadi.
Tabii efendim, tabii. Buyurun, buyurun, buyurun.
Hadi hoşça kal.
Hayırlı günler. Hadi bakalım Yıldıray. Hadi bakalım. Ulan yoksa bu Zola... Yok canım yürümemiştir. Yürümüş müdür acaba? Lan yürümüş olabilir mi ya? Yok be yapma. Yapmaz yapmaz güzel şey. Lan ya yürüdüyse? Yapmamalı ya. Yok be. Belki de yap. Yürüdü mü ki?
Enişte.
Allah! Allah damdaki kemancı.
Kim o gelenler?
Bacıma yürü. Görücü gelmişler. Zola'yı gördün mü?
Görmedim. Hayırdır, ters bir durum mu var?
Yok. Var ya da yok. Allah Allah. Şerefsiz herif. Nereye gitti bakayım bir daha? Yine yok.
Salata bitiyor enişte.
Ahmet. Şöyle bir gel hele. Acık bir gel. Gel gel. Sen hayırdır oğlum? Dermansız bir derde mi düştün yoksa?
Yo.
Hah! Biliyordum işte. Ahmet, kesin kasayı patlatacaksın. Oradan da hesapları boşaltıp yurt dışına gideceksin değil mi? Amerika mı?
Amerika mı? Enişte ne diyorsun sen ya?
Lan Şam şeytanı. Ben bunları yer miyim? Şu benim gözlerime bir bak. Yılların işe yaramaz Ahmet'i bir anda normal insan gibi çalışmaya başlayacak efendim. Allah Allah. Kesin bir bit yeniği var bu işte, kesin. Durduk yerde hidayet ermedin ya.
Ya enişte var ya, ben hayatımda senin kadar paranoyak bir adam görmedim ha.
Para manyak. Para manyak. Sensin para manyak, edepsiz.
Ya bir şey soracağım. Benim adam olma ihtimalim bu kadar mı az?
Az mı? Az ne demek Ahmetciğim? Az ne demek? Azdan da az. Neredeyse hiç yok. Ya Allah Allah şu meseleyi anlat bakalım ya. Ne oldu böyle kendini işe güce verdin?
Ya sevdiğim kız için işte enişte. Yani onun bana inanması için bırak çalışmayı, köle olmaya bile razıyım ben.
Ha, gönül meselesi demek. Yahu Ahmet. Sana kaçtır söylüyorum be kayınço. Şu işlerde geleceksin eniştene. Ne oldu o kız? Ha? Seni başka bir kadınla yakalamıştı.
Ya orası şüpheli işte enişte yani. Ben bir şey yapmadım ama öyle göründü biliyorsun.
E madem öyle kolayı var oğlum. Allah Allah. Şimdi bak sen gidiyorsun bu diğer hanımefendiye diyorsun ki hanımefendi, hanımefendi. Yahu diyorsun ben çok kötü durumdayım. Kız arkadaşım beni terk etti. Sokaklara düştüm, perperişan oldum diyorsun. Meselenin aslını öğreniyorsun oğlum.
Ya enişte ciddiye almayayım diyorum ama bazen öyle bir hayat dersi veriyorsun ki böyle kala kalıyorum ha.
Ben mi? Ya hadi artık Ahmet ya. Allah Allah. Benim kafamı karıştırma. Zaten bin tane işim var. Abur ubur konuşmakla üstüne yok. Şöyle geç. Geç şöyle. Şunu yapıyor, şunu yapıyor. Ne yapıyorum? Ben de. Hayır ya öyle bir şey olur mu acaba? O ne demek öyle bir... Ne yapıyorsun? Böyle... Ben de bıdıklarım o zaman. Ben de böyle bıdıklarım.
Gıdıkla.
Ya Suzan böyle böyle de iş hayatımızla özel hayatımız birbirine karışıyor ama.
Uf, karışsın Veysim, hepsi birbirine karışsın.
Öyle mi diyorsun?
Ver bir yanak.
Al be artık geldi iş oraya. Oo, vallahi güzel oldu Ahmet. Oo. Allah! Allah! Allah!
Mutfakta yine bir aşk olayı mı?
Of salak salak konuşma Ahmet.
Karım değil mi lan? Karım değil mi? İstediğim yerde öperim sana ne?
Öpsün enişte öpsün, bir şey demedik ya.
Suzan Hanım, biz toplantımıza bilahare devam edelim.
Ver.
Lütfen.
Ay ekmek.
Al ekmekleri karışıyor. Sen ne sırıtıyorsun lan böyle? Ha? Yüzünde bir şey var. Keyfin yerinde bakıyorum.
Keyfim yerinde enişte. Söylediğini yaptım. Gittim konuştum kızla. O gece aramızda hiçbir şey yaşanmamış.
Oh be! Oh vallahi çok şükür Rabbime ya. Ya günlerdir haybe için işini yedi be oğlum. Ha? Haber verdin mi kıza?
Yok vermedim.
Ne bekliyorsun? Ne bekliyorsun? Arasana hemen kıza haber ver.
Yok aramayayım da mesaj atayım.
Ne yapıyorsan yap artık, ne bileyim ben. Kendini temize çıkardı artık, kurtul bu işten. Beni de oyalamayın. Beni oyalamayın bu iş yerinde. Allah Allah. Allah Allah.
Konuşabilir miyiz? Çok önemli. İşte bu be! Okundu. Oh be, oh be!
Şimdi anneciğim eğer ki kızımız olursa ben ismini Nuriye Şah yahut Nuriye Su koyalım diye istiyorum.
Sıkıysa istemez.
Acil durum. Ustam acil durum.
Yalnız Suzan'a kalırsa o diyor ki oğlumuz olursa diyor ismini diyor Arifcan veya Arif Han koyalım diyor anne.
Ne ki ya? Elinin körü Arif'miş. Adını koy adı gibi olsun fırıldak. Oğlan olursa adam gibi adamdı benim rahmetli babam, onun adı olsun. Kerami.
<laughs> Ay şey yaptım.
Beğenmedin mi?
Ya yok canım beğenmemek gibi değil de içime sinsin diye şey yapıyorum ufak ufak.
Ha, o kahveyi iç bak nasıl siner içine.
Kerami diyorsun. Cümleten hayırlı sabahlar dilerim.
Günaydın.
Günaydın. Oğlum lan bu ne hal? Veysi, normalde ben sana mahallenin delisi muamelesi yapıp seni görmezden gelip işime devam ederdim. Fakat kızımın kocası olduğundan kelli mecburen sormak durumundayım. Lan bu hareketler, haller, kıyafetler nedir? Ha? Bu ne kılık? Bu ne haller oğlum? Her gün yeni yeni icatlar çıkarıyorsun. Deli deli hareketler de bulunuyorsun. Ne yapıyorsun oğlum? Neden sen benim kızımın gururunu rencide ediyorsun? Ya rezil ediyorsun benim kızımı mahalleye.
Hacer, sen benim yanımda benim oğlanı mı azarlıyorsun? Sen ne yapıyorsun? Sen benim oğlumla bu şekilde konuşamazsın ya. Onunla konuşursan ben konuşurum. Gel oğlum. Ne lan bu zibidi gibi hareketler? Ha?
Bu benim iş kıyafetim anneciğim.
İş kıyafetimi bana bak şunların ağzına laf verip durma ha.
Oğlum hayırdır? Ne işine girdin sen acaba? Sormalara korkuyorum. Sirkte mi çalışmaya başladın? Aslanlara çember mi tutuyorsun? Ne yapıyorsun oğlum?
Ha ha ha. Martı gibi güldüm, kusura bakmayın. Hayır anneciğim. Takside beni Sultanahmet bölgesine verdiler. Ben de oradaki turistlerin ilgisini çekmek için kendime böyle nostaljik bir Yeşilçam şeysi yaptım. Hadi bana müsaade o zaman. Veysi kaçar.
Güle güle Veysi.
Turistlere ha? Sorarım ben sana o turistleri, dikkat et.
Bunlara takılma gülüm. Sen kendine ve karnındaki çocuğumuza iyi bak balım.
Hadi Veysi, hadi oğlum, hadi. Hadi işine gücüne Allah selamet versin hadi.
Hadi Allah'ım.
Sen şunları yap
Güzelcim.
Hadi hızlıca terk et mahalleyi.
da güle güle Veysi hadi yavrum hadi.
Hadi git. Git şuna bak ya.
Deli ya.
Veysişko!
Efendim Balbucayım, taksi mi lazım yoksa?
Ay üf, hayır ne taksisi Veysi ya? Şimdi şöyle bir durum var. Hani biz evlenirken sen babandan izin alamayıp da böyle tasını tarağını toplayıp <laughs> iç güveysi olarak bize kaçtıydın ya.
Evet.
Hani böyle aramızda hiç kız isteme gibi şeyler olmamıştı.
Yok yahu Suzan'ım. Ben gidip babamın ağzını aramak için ya acaba bu asmaların kızı Suzan'ı bana istesek mi diye sormuştum. Babam da hey!
Aa!
Benim o asmalara verecek oğlum yok diye gürlemişti. Ben de bunun üstüne evden kaçıp size iltica ettim işte.
İşte tam da bu yüzden ben kız isteme tazelemesi istiyorum.
Ha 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 ha. Kız isteme tazelemek mi?
Aynen. Bu akşam en baştan gelip beni babamdan istiyorsun Veysişko.
Yahu Suzan biz zaten seninle 3 yıldır evliyiz. Aşkımızın meyvesi ha burada karnında. Yani bizi alan almış, satan satmış.
Veysi, ben bu akşam bavulumu toplayıp babamın evine gidiyorum. Gelip sen de beni istiyorsun. Eğer gelmezsen dönmüyorum. <laughs> Tamam mı canım? Hadi bay.
Ay.
Daha fazlası için Gençliğim Eyvah YouTube kanalına abone olmayı unutmayınız.